Yeni videodan herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
İyiyiz. Nereye gidiyoruz? Yolculuk nereye?
Bence babaannelere.
Sence babaannelere. O zaman biz babaanneye gidelim. Nasıl fikir?
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim. Evet, yola çıkalı herhalde 2 saat olacak. Saate de tam bakmadım açıkçası. Hülya ablaları da aldık. Alışverişimizi yaptık. Son son birkaç eksik varmış Hülya ablalar markette. Ramazan'da Koçtaş'a uğradı. O da bir şeyler alacak. Sonrasında biz köye gidiyoruz.
Sonrasında halıları alacağız.
Evet, önce halıları alacağız marketten. Sonrasında babaanneye gideceğiz, değil mi?
Halılar da mı geliyor?
Evet, halılar da geliyor tabii.
Aa.
Aa, <laughs> arabadan inince Bulut onlar gelmeyecek zannetti. Birazcık üzülmüş hatta, değil mi Bulut'cum? Üzüldün mü?
Hem de bu kadar.
10 tane üzüldün. Oy, kıyamam sana.
Geleyim mi yanına?
<laughs> Tamam, bir dakika sonra gelirsin, tamam mı? Kamerayı kapatayım. Bugün Ramazan'ın son artık 29. günü oluyor galiba. Evet, 29. günü. Yarın Arife. İftarımızı da Şile'de yapacağız Allah izin verirse. Öyle. Galiba köy iftarı varmış. Belki ona dahil olabiliriz.
Anne, yemeğimi açmama yardım eder misin?
Bir saniye anneciğim, hemen yardım ediyorum. Neyse, kapatayım ben. Orada iftarda görüşürüz artık. Evet, ipimizi aşağı çekelim birazcık. Şöyle şöyle sallayalım. Haydi, elimizde tutuyoruz. Aa, tutmadı. Olmadı olmadı. Ah, yakaladı. Bir ördek yakaladın sanki.
Yavaş. Yavaş. Çok dikkatliyiz. Aa, koptu gene. Bir daha. Bir daha. Ya.
Ya olmadı olmadı.
Çok dikkatli ol.
Oo balık.
Ördeğimiz yakalandı.
Allah be.
Şimdi
Bak oyuncakları alalım.
Kamyon geliyor. Ne tuttun? Deniz atı.
Deniz atı tuttum. Deniz atı tuttum. Kamyon gelsin.
geliyor. Biraz döküldük sadece yollarda. Dönüyor.
Geldi geldi geldi.
Yaşasın.
Ay düştü.
Düştü mü deniz atı?
Düştü. Oo.
Bırak bakalım nereye gidiyor. Bulut.
Geliyor kamyon.
Yakaladım.
Yo.
Oo, deniz yıldızı yakala bakalım hadi.
Bulut itiyorum kamyonu.
No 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 no.
Bulut itiyorum.
Birazcık sadece aç kalmış. O yüzden de bir şey olmaz.
Hadi. Devam.
Tutamıyor musun?
Tut.
Kaplumbağayı tut.
Kaplumbağa. İlk başında.
Kaplumbağa.
O da ağır geldi.
Bazıları ağır geliyor ya.
Yavaş.
Yunusları tutarsın o da olmazsa. Hadi bakalım. Evet, kaplumbağa yakaladı, kaplumbağa.
Hoşça kal.
Aa, kamyon kaçtı. <laughs>
Dur dur dur.
Düşeceksin dur. Düşeceksin dur. Evet, ertesi günden yeniden merhaba. Şöyle açmak istedim videoyu çünkü Hülya abla ile kayınvalidem sağ olsunlar oturmuşlar sahura kadar baklava açmışlar. Şerbetlemişler. Baklavamız hazır yarın bayram için. Bir de güveç yapmışlar. Onu da göstereceğim. Yani bugün kayınvalidem ekmekleri yapıyor. Şimdi fırına götüreceğiz onları. Onlar pişerken peşinden güveci de koyacağız hemen. Bakın böyle güveç kapama yapmışlar. Üstüne bir de sabaha kadar baklava açmışlar. Sağ olsunlar, ellerine sağlık.
Çok lezzetli.
Taş mı yiyorsun artık?
Bu taş içiyorum.
Taş içiyorsun. Meyve suları yetmedi mi?
Evet.
Kaç bardak meyve suyu içtin bugün? 3 bardak. Babaanne güzel yapmış mı meyve suyunu?
Mis.
Mis.
Gelirken yine alayım taş.
Babaanne babana getirdi sana meyve suyu bak.
O açılabiliyor mu baba?
Ne?
O kutu.
Gelsin mi oğlum?
Hayır. Aha işte.
Sanki ben bir çocuk gördüm.
Kolay gelsin dedin mi sen babaanneye?
Niye demedin?
Neden demedin?
Halanı uyuttun mu?
Uyudu.
Ay! Yoksa ayağında mı salladın?
Aha, kendi uyuyor evde.
Uyuyor mu? Nasıl uyuttun?
Hiç ağlamadın değil mi anneciğim?
Evet, geliyor, araba geliyor.
Yoksa uçurdun mu halanı? Bir döndü geriye. Çekemesin.
Tamam.
Ben gideyim de açayım.
Evet. Kayınvalidem ekmekleri koymuş fırına. Şöyle geldik biz de.
Acılı otur oraya.
Bir çekeyim dedim. Bulut'u köy turuna çıkarttık çünkü Hülya ablayı biraz uyutabilmesi için.
Birazcık yavaş yavaş.
Onlar malum sabaha kadar baklavaydı, güveçti, sahur hazırlıklarıydı. Hiç uyumamışlar sağ olsunlar. Heh, annem gelecek açacak şimdi.
Anne sen çok mu merdiven var?
Yavaş yavaş çık oğlum.
Çok merdiven var tabii.
Geç. Baba merhaba.
Çünkü bu
Merhaba oğlum.
Merhaba, hoş geldiniz.
fırını yükseğe koymuşlar.
Nasılsın? Hoş geldin.
Gel gel ekmeklere bakalım gel.
Merhaba.
Bak ekmekler fırın içinde.
Geleceğim bir dakika.
Gel bakayım.
Oy oy oy.
Sen bakayım kaç tane merdiven var?
Güveç de orada. O da pişiyor.
Hadi say.
Geçiyor. Bunlar köy fırını. Böyle bütün ekmekleri aynı anda pişirebiliyorsun. Çok büyük bir fırın.
Bir daha söyleyeceğim.
Nereye?
Oğlum yavaş yavaş bak.
Merdivenlere.
Say bakalım.
Bir. Bu da iki. Bu üç. Bu dört. Ve beş.
Ve
Otur şuraya oğlum, yoruldun ya.
Çok sıcak.
Neresi çok sıcak?
Burası.
Sıcak olur tabii orası. Şurası.
güneş gelmiş ya anneciğim, o yüzden.
Biraz bu tarafa gel. Güneş bu tarafa gel. Ha, orası gölge bak. Ha, orası güzeldir.
Burası da kirli ama.
Kirli değil, kirli değil böyle orası. Değil değil, kirli değil oğlum.
Güneşli yere.
Yağlar değil mi?
Ye.
Yağlama harifinin de 4 tanesini ben de yağlattım.
Ha.
Yağlı o üzerindeki şey sarı.
Yağ işte.
He. Baharı özlemişiz. Hava mis gibi bugün. Dün geldiğimizde biraz daha serin bir hava vardı ama bugün mis gibi bir hava var. Böyle kısa kollarla çıktık biz. Bulut'a da hatta hırka almıştım ama gerek yokmuş hiç. Öyle Hülya abla uyurken gezebildiğimiz kadar gezeceğiz şimdi, köy turu yapacağız. Ne yapacaksın?
Bayramla oynayacağım.
Bardağınla burada da oynayabiliyorsun zaten.
Taşa sürtünce boşuna yıkıyoruz.
Taş.
Ne oldu lan yine?
Su içmesen yıkamamıza gerek kalmaz. Sen su içmek istiyorsun onunla sürekli.
Kavga ediyoruz biz.
Su mu?
Evet, su.
Bulut şapka getirmedin mi sen?
Aklımıza bile gelmedi.
Ha, çok güzel diyorsun. Bir de şapka getir.
Hayır, güneş şapkası.
Güneş şapkası, hani önü böyle kasketli olanlar var ya, güneş gözüne gelmesin diye onlardan soruyor.
Onlardan söylemiştim.
Bir şey soracağım. O elindeki ne? Horoz şekeri. Nereden aldın onu?
Babam almış.
Baban mı? Emin misin babanın aldığına? Bence babaannen sana onu bayram için almış. Sor bakalım kim almış?
Babaanne almış.
Babaanne almış.
Horoz.
Hadi bozalım.
Horoz şeker.
Vay.
Horoz.
Hadi boz bakalım. Burada geldik kapının önünde. Cenga oynuyor.
Kamyon getirir misin oraya?
Kendini alabilirsin bence.
O zaman şunu bir tutar mısın?
Tutarım tabii ki. Hadi bakalım.
Hadi. Bir, iki, ve üç,
Patateslerini topla.
patateslerimi, benim patateslerim yok.
Patatesleri topla. Bu patatesleri topla.
Hayır, benim patates yok ki.
Bunlar kimin patatesi yoksa çöpe atarım hepsini.
Baba dur.
Yoksa hepsini çöpe.
Allah devrildi.
Hop.
Kamyon devrildi.
Bakın.
Kaza.
Açtım.
Evet sevgili arkadaşlar. Yağlamamızı başlıyoruz.
Son iftar için ablam bugün böyle 2 günde 3 kilo ile beni geri <laughs> döndürmeye ant içmiş. Geçen hafta sonu geldik ya.
Kolesterolün dibi.
Ramazan'ın gireceği hafta sonu.
Evet.
Annem sağ olsun pişi yapmış. Bir şeyler daha yapmıştı ve ben 1,5 kilo ile döndüm 2 günde.
Bana getirdiniz ya.
Hı hı. Ha, sen hasta olmuştun o gün, evet.
Hasta dedi. Evet.
Ben o gün video çekmiştim. Editlemedim. Zaten çektiysem de çok kısa bir şey olmuştur.
Malzemeden kaçmadık. Kıymaların büyüklüğüne bakın. <laughs>
<laughs>
Tabii biraz şeyimiz dar geldi sanki tepsimiz.
Tepsi.
Ama öbür türlü de içine dökülüyor kıymalar. Ziyan oluyor.
Güzel güzel.
Evet, güveç de orada.
Güveci yedik vallahi. <laughs> İkisini göstermedik içine.
<laughs> Yok, ben çektim. Pişmemiş halini de çektim.
Evet.
Sobanın üstünde ısınırken de böyle saniyelik de olsa çektim.
Yani yedik onu afiyetle.
Hı. Sabah baklavayı da çekmiştim. Dedim gece dedim ben uyurken dedim görümcemle kayınvalidem <laughs> sağ olsun.
Evet. Hayır, kayınvalidenin tırnağı da yemedi.
Gerçekten mi?
Kocanla biz yaptık.
<laughs>
Ramazan biraz içini açtırdı.
Ramazan uyumuştu ama sahura kadar.
Aa, baklavadan sonra uyudu.
Hmm.
Aha, sonra ben güveci yaptım. Yok. Sonra ben böyle sigara böreklerini annem sardı. Sonra sigara böreği yaptık ya. Onlar da.
Dedim neyse en azından ben iyi ki uyumuşum, yoksa bu sefer seni hiç uyutmayacaktı. Ben de uykusuz olsam hiçbirimiz uyuyamayacaktık Bulut'ta.
Evet. Evet. Bugün teleftik. <laughs>
En azından şeyde fırının oralarda biraz oyalayabildik onu. Yoksa hiç sana <laughs> rahat verecek gibi değildi.
Çok canı sıkılıyor. Arkadaş da yok. Ne yapacağını bilemiyor. Kafa dengi arıyor kendi.
Seni arkadaş olarak görüyor zaten.
Evet. Ben onun farkındayım. <laughs> Kendine yaşıt görüyor beni.
<laughs>
O yüzden. Bir de ben biraz daha muzurluklarına karşı koymuyorum ya, su dökelim.
Evet. Evet.
<laughs> Suya bayılıyoruz.
<laughs>
O yüzden daha kafa dengi arıyor.
Zaten aynı senin gibi bir şey. Az önce sen diyorsun ya kapak düşünce bir şey olmaz diye.
Evet.
O da öyle bir yaramazlık yapıyor, gözümün içine bakıyor.
Evet.
Anne bir şey olmaz, yıkarız.
Evet. <laughs> No problem.
<laughs>
Bunlar biraz daha.
Kabarık yerlerine indirmeye çalıştım ama
Şimdi ıslanınca inecek birazcık.
bana o kıyma çok fazla gelmişti. Hatta kıymalı makarnaya yapılır kalanıyla olmadı falan diye düşünüyordum.
Ama öyle değil.
Ama gel gör ki yedi.
Dedim ya sana kolesterol tavan.
Hı hı.
Normalde daha bol soğanlı, daha az kıymalı da ben sevmedim onu öyle. O yüzden böyle yaptım.
Herkes damak zevkine göre. Zaten şey yöreden yöreye isminin değişmesi de herkesin kendi damak zevkine göre yapması değil mi?
Evet. Kendi damak zevki. Evet. Kimisi peynirli de yapardır belki. Patatesli bilmem neli.
Ben lazanyayı da hiç denemedim ama mesela o da çok ilgimi çekiyor.
Bunun ben de beşamel sosu olunca böyle çok yoğun geliyor ya bana. Biraz muhallebi gibi.
<laughs>
Hoşlanmadım ondan. Daha kuru, daha iyi olursa. Son iki tane.
En üstte de koyuluyor bunda değil mi? Oh. Fazla gelirse o ekmek olarak kalsın abla.
Şu var bir tane minik. O da kalsın.
Bir tane de burada Bulut'un yarımı var.
Aha, kalsın.
Şimdi bu nasıl yiyorsun? Her taraf yağ, her taraf salça.
<laughs> Evet. Bir kere 10 parmak yiyorsun. Bir de keseceğiz bunu bıçakla.
Tamam.
Üçgen.
Evet, bugün bayramın birinci günü. Herkesin bayramı mübarek olsun diyorum. Bu videoyu yayına koyduğumda bayram geçmiş olacak muhtemelen. Çünkü bugün editlemeye fırsatım olur mu bilmiyorum ama o yüzden tekrar tekrar bayramınız mübarek olsun. Biz şimdi kahvaltımızı yaptık güzelce. Büyüklerimize bayramlaştık. Kayınvalidemle, Hülya ablayla. Bulut, bayramlaştın mı sen de herkesle?
Hı hı.
Bayramlaşmamızı Şile'de tamamladık. Şimdi Başakşehir'e eve geçiyoruz. Orada ablamlarla bayramlaşacağız. Annemin babamın yanına uğrayacağız mezarlığa. Sonrasında yarın tekrar Şile yapacağız. Birkaç gün daha kalacağız. Böyle 9 günlük tatil olunca bayramda tam ara döneme denk gelince
3 gün kalacağız.
3 gün kalacakmışız. Bulut karar verdi. Okey anneciğim, tamamdır. Baba öyle dedi değil mi? Sen 3 gün istedin, baba da tamam dedi. Değil mi? Dediğim gibi şimdi bir ev, sonrasında tekrar Şile yapacağız. Ben bu videoyu artık burada kapatmak istiyorum. Tekrar Şile'ye gelirken yeni bir vlog başlatabilirim. Öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda
Görüşürüz.
öpücük de yolla. İyi bayramlar dede.
İyi bayramlar.